Saygıdeğer Üsküdarlı kardeşlerim, kıymetli Mehmet Akif Ersoylar. Bundan tam 3 Kurban Bayramı öncesinde 1151 ada 78 nolu parselin imzalarını topladık. Üsküdar Belediye Başkanlığı'na müracaat ettik. Parselimiz ifraz olsun diye. Fakat belediye başkanlığımız ve arsa sahipleri, tapu sahipleri kentsel dönüşümü Üsküdar Belediye Başkanlığı yapsın, Kent AŞ yapsın diye çalışmalar başladı. Üçüncü Kurban Bayramı geçti. 20 bin metrekarenin 3'te 2 çoğunluğu sağlansın dedik. %90 imza toplandı. Proje yapıldı, tanıtım yapıldı. Her şey hazır. Sadece birkaç tane ev. Şu gördüğünüz alanda bina sahibi kardeşlerimiz razı gelmediler. Gelmesinler. Bakın, plan gereği zaten yolun üstünde kalıyor. İfraz olmasında hiçbir sıkıntı yok. Çok kolay. Şöyle parsele baktığınızda çok az ev var. Parselin yarısı arsa. Eğer bu 1151'de 78 parsel kentsel dönüşümü gerçekleştiremiyorsa, belediyemiz bunun altından kalkamıyorsa, inanın hiçbir parsel kentsel dönüşüm olarak 3'te 2 çoğunluk sağlanamaz. Ben hep söylüyorum ya, parsellerin ifraz olması gerekiyor. Bakın, 78 parsel ifraz olsa şu gördüğünüz yollar ayrılır. Şurada gördüğünüz alan bir iki tane bina 5000-6000 metrekare inşaat yapılabilir. Üsküdar Belediye Başkanlığı her şeyi denedi. Bana göre yapılması gereken en son iş, en birinci yapılması lazımdı. En önde yapılması lazımdı. Ne yapılacaktı? Parselin imar durumuna göre yeşil alanı, park alanı, okul alanı ayrılıp en az 1000 metrekareye ifraz olup, yani bölünüp küçülüp inşaata açılmalıydı. Buradan tekrar tekrar sesleniyoruz. 1151 ada 78 nolu parsel kardeşlerimiz. Mutlaka Parselimizin kentsel dönüşüme hemen başlaması için son defa belediye başkanlığımıza çağrıda bulunun. Olmuyorsa inanın birçok müteahhit firma talip. Hazır %90 imza toplanmışken hangi firma yapmaz? Biz elimizden geleni yapıyoruz. 78 parsel bu kadar zorluk çekiyorsa kardeşlerim, ben öbür parsellere hiç ihtimal veremiyorum. Karşıda gördüğümüz parsel 1151 ada 72 parsel. 1151 ada 105 parsel. Sevgili kardeşlerim, parsellerin ifrazı için, bölünmesi için mutlaka dediğimi yapın. Parseller ifraz olmadan kentsel dönüşüm olmaz. Parselin ifraz olması için de sizin talep etmeniz lazım kardeşlerim. Ben elimden geleni yapıyorum. Sloganımız şu: Mehmet Akif Ersoy mahalle halkı olarak hisseli olan parsellerin resen ifraz olmasını talep ediyoruz.